Bu bayramda ilgi çok yoktu yani diğer bayramlara göre e, çok çok düşüktü. Onun için bir bayramlar da artık sıradan bir gün olmaya başladı bizim için. Ee, insanlarda alım gücü yok. Yani seyahat güçleri kalmamış. Ondan dolayı da çok büyük bir e, beklentimiz vardı ama beklentinin yüzde ellisini ancak karşılayabildik. Geçen bayramlarda mesela bundan önceki, bir yıl önceki bayramlara baktığımız zaman çok çok fark var. Yüzde elli fark var. Şu anda çok düşük. Yani bu şekil giderse masrafların altında kalkamayız. Trafik cezaları yüksek, personel yüksek giderler, sigortalar yüksek. Hakikaten çok zor durumda sektör olarak çok zor durumdayız yani.
İnsanlar seyahat ediyor mu eskisi gibi?
Yok canım, ne eskisi, yüzde elliye kadar düşmüş. Yani seyahat oranı çok çok düşük. E, çoğu insan da kendi özel aracıyla gidiyor. E, bayram iki üç güne sıkışınca bu sefer talep yo- yoğunlaşınca üç günde bu talep e, bitiyor yani. En yakın mesafemiz iki yüz liradır. E, iki yüz lira. En uzak mesafemiz iki bin yedi yüz lira. E, İzmir, Bodrum, o tür yerler.
Geçmiş bana nazaran bu sene daha az, yoğunluk daha az. Ha, tabii ki bu sınır ilimizden gelen, İran'dan gelen e, yolcular yoğunluk talep, işçi insanlarımız çok var. E, İran'dan gelen elemanlar işçi için, inşaat için deprem bölgesine, Güneydoğu'ya e, yoğun bir talep var. Daha da artıyor bu. Ama nazaran Türkiye için bunu söyleyemem. Gidiş gelişlerde gerçekten diğer senelere göre ilave seferlerimizi bu sene fazla açamadık. Talep olmadığından. Geçen sene günde en az on beş yirmi araç çıkarttığımız günlerde bu sene on iki, on üç, on dört sefer çıkarttık. Eskisi gibi insan seyahat şeyi kısıtlı. Ee, tabii ki malum e, zor geçim sıkıntısı. İnsanlar o kadar e, eski seyahat şeyi yok. Talebi yok olmuyor.
En uzak mesafemiz Bodrum'dur. En yakın mesafemiz Tatvan'dır, Muş'tur.
Ne kadar?
Bu yakın civarı. Ee, İstanbul, e, Balıkesir, Altınok, e, bunlar en uzak mesafelerden biridir. Fiyat konusuna gelince e, en uzak mesafe iki bin yedi yüzden başlar. İstanbul iki bin beş yüz, Antalya iki bin beş yüz, e, Ankara iki bin, fiyatlarımız budur. E, bayrama nazaran şimdi biraz durgunluk var ama çok değil yani. E, geçen senelere göre biraz durgunluk var. iki bin beş yüz biletidir, bin beş yüz de yiyorsa dört bin lira mal olur onun. Gidiş gelişi sekiz bin lira gözde çıkaracak. Abi seyahat etme durumu şudur ki yani millete para yok, öyle söyleyeyim. E, tatil amaçlı giden çok az. E, hep iş imkanıyla giden, çalışmaya gidenlerdir yani. Tatile az.
Bayram güzel geçti.
İlgi nasıldı geçmişe oranla?
Geçmişe oranla ilgi az.
Neye bağlıyorsunuz?
Eski eski bayramlar yok artık. E, neye bağlayacağız biliyorsunuz? Yani ekonomik ekonomik krizden dolayı. Yani e, çoğu insanlar kurban kesemedi. Çoğu insanların evine et girmedi. Araç sayısı e, şöyle, yani yolcu yoğunluğu e, var. Devam ediyor. E, umarım bir Eylül, Eylül'ün sonuna doğru, sonuna kadar bir bu yoğunluk sürer. Yok kardeşim. Belli bir kesim gidiyor, belli bir kesim gidemiyor yani.
Bir tarihte böyle bir şey yok. otuz otuz beş kilometrede bize tuzak hazırlamış. Sayın ne bakansa bilmiyorum, ismini bile unuttum, sinirimden söyleyemiyorum. otuz beş kilometrede ceza yiyoruz. beş bin, on bin, on beş bin. Geçen bu ayın içerisinde beş tane ceza yemişim, otuz sekiz milyar. Nerede ödeyeceğim? Ödeyemiyoruz yani, bu tuzaktır. Diyorlar ya tuzak değil, önlemdir. Kesinlikle bir önlemi yoktur. Sadece bize yapılan bir tuzaktır. Vatandaşın cebini boşaltmak, ona buna beşli çeteye peşkeş çekmektir.
Bir de bir de kart sistemi de altı altı olsa daha iyi olur.
Başka bir şey yok. Kart sistemi altı altı olsaydı iyiydi. E, süremiyoruz, araba süremiyoruz.
Şoför bulamıyor.
E, şu an elli kilometrede ben bu otobüsü bana vermiş yirmi yedi saat İstanbul'a. E ben onun sistemine göre altmış saate bile yetişemiyorum. Yetişemem. Yet-, e, gitsem ceza yemek zorundayım. E gitmesek yolcular kafamızı yiyor. E gitsek de olmuyor çünkü cepte para yok ki. Benim on bin lira, on liram var. Otobüsçüyüm, sözde ot-, otobüs sahibi.